Elazığ Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Engelsiz Yaşam Merkezi'ne gelen öğrenciler engellerini aşmak için müzik kursunda gönüllerince eğleniyor. Engelli bireylerin yaşam kalitesini artırarak sosyal yaşamda aktif olacakları bir yaşam alanı olarak şehre kazandırılan toplam altı bin yüz yetmiş beş metrekare kullanım alanına sahip Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi hizmete açıldı. Sosyal donatı alanları ve eğitim aktiviteleriyle engellilerin ve vatandaşların hayatını kolaylaştıracak, yaşam standartlarını yükseltecek Engelsiz Yaşam Merkezi, içerisinde bulunan aktivitelerle engelli birey ve vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor.
Vatandaşlarımız gelip müzikle e, hasbihal oldukları zaman, beraber oldukları zaman daha da yaşamları e, daha mutlu oluyorlar. Yaşam kaliteleri biraz artmış oluyor. Özellikle biz burada hem bireysel hem grup e, musiki dersleri veriyoruz. Burada usta eğiticilerimiz söz konusu, e, eğitmenlerimiz söz konusu. Özellikle bizim oluşturmuş olduğumuz e, musiki topluluklarımızın içerisinde konservatuvar mezunu arkadaşlarımız var, usta öğreticilerimiz var. Bunlar bağlamadan tutun, e, kanuna, cümbüşe, e, üflemeli, e, nefesli çalgılardan e, el çalgılarına kadar her şeyi mümkün mertebe sekiz ile dokuz başlık altında e, eğitimler veriyoruz.
İçerisinde bulunan müzik eğitimi, resim atölyesi ve birçok aktivite alanıyla öğrencilerin vazgeçilmez durağı haline gelen Engelsiz Yaşam Merkezi'ne gelen öğrenciler, müzik eğitimi alarak temel yaşam becerilerini geliştirmenin yanı sıra sosyal hayata hazırlanmanın da heyecanı içerisinde eğitimlerini sürdürüyor.
Çok memnunum. Burası çok güzel. Ee, burada müzik derslerine giriyorum. Ondan sonra satranç derslerine giriyorum. Ee, ortamları güzel, her şeyleri çok güzel. Ee, Şahin Başkanımızdan da Şahin Başkanımızdan da Allah razı olsun bize böyle bir imkan yaptığı için. Başkanımızı da bu arada çok seviyoruz. Bizi e, bizi başkanımız e, sokaktan falan kurtardı. Yani sokakta sokakta dolaşmaktansa burada gelip durmak daha güzel bir şey.